Merkezindeyiz. Daha çok öğrencilerin çok merak ettiği konulara değineceğim hızlıca. Barınma. Atıyorum Afşin'den İstanbul'a gittiniz. Özellikle anneler öğrencinin bursunu asla kesmedi. Parantez açıyorum. Ee, ilk giriş cümlesinde olduğu gibi söylemiş olduğum. Şimdi Erasmus falan deniyor. Türkiye'de arkadaşlar Avrupa'ya en fazla öğrenci gönderen üniversite olmuş idik. Erasmus yani öğrenci değişim programı çerçevesinde. Bugün Afşin'de final okullarındayız. İstanbul Gelişim Üniversitesi olarak. Gelişim Üniversitesi Akdeniz Bölge Temsili yapıyorum. İsmim Hasan Kesikoğlu. Yaklaşık dokuz on yıldır bölgemizde üniversitemizde tanıtım faaliyetleri yaptığımız gibi diğer taraftan sosyal sorumluluk projesi adı altında bir takım seminerler, eğitimler, organizasyonlar yapmaktayız. Afşin Final Okullarına bugünkü gelme sebebimiz hızlı okuma eğitimi. Günümüz şartlarında öğrenciler e, sınavlarda sürelerini uygun yetiştiremiyorlar. Diğer taraftan daha uzun vadede öğrencilerimiz ya da genel olarak toplum olarak okuduğumuzu anlamakta bir takım zorluklar yaşıyoruz. Biz de üniversitemiz olarak dedik ki taşın altına elimizi koyalım. Hem öğrencilerimizin bir kitap okuma alışkanlığını edinmiş olalım. Diğer taraftan zorlamış oldukları bu sınavlarda Y K S sürecinde bu zamanı iyi kullanıp kullanamama sonucundaki bu takım, bir takım problemlerini de gidermiş olalım. Çünkü Ö S Y M artık son yıllar daha böyle uzun soluklu, uzun metinli sorular oluşturuyor. Bu sadece Türkçe paragraf soruları değil, diğer taraftan işte matematik, kimya, fizik gibi işte böyle yeni nesil sorular diye adlandıracağımız soru kalıplarında da benzer bir yol uyguluyor. Ee, ama dediğim gibi genel olarak kısa vadede öğrencilerimize fayda sağlamış, e, sınavda fayda sağlamış olmaya çalışsak da uzun vadede okuma alışkanlığını kazandırabilmek, daha bilinçli bir toplum, okuyan bir toplum olma konusunda da destek olmaya çalışıyoruz. Gelişim Üniversitesi olarak bu ve benzeri etkinliklerimizi Türkiye'nin birçok ilinde, ilçesinde yapmış olduk. Ulaşabildiğimiz kadarıyla yine yapmaya da devam edeceğiz. Paragraf soruları ya da yeni nesil sorular diye adlandırılan soru tarzlarının öğrencinin işte hızlı okuması, zamanı iyi kullanması gibi gibi sebepler de düşünerek öncelikli olarak böyle bir dedik e, taşın altına elimizi bir koyalım.